Teslim edilecek hasta listesi. Ne oldu?
Sen yanlarına git. Geliyorum.
Bir şey mi diyeceğim beyim?
Aracı ayarladın mı?
Ayarladım. Şurada ileride. Ne yapacağız onunla?
Hangisi?
Şu mor olan.
Arabayı arka çıkışa götür. Anahtar üstünde kalsın.
Neden?
Listeyi gördüm. Kemal'in karısıyla kızı yok. Onlara vermeyecekler.
Beyim yakar buraları.
Rum tarafındayız. Hepimizi yakar. Silah orada kalsın.
Umarım Beren'i getirmemişsindir.
İçime giydim.
İyi niyetimizin bir göstergesi olarak Türk yetkililere hastanemizdeki Türk hastaları teslim ediyoruz. Dışarıda bekle.
Durdursana. Sempati bakanı.
Dediğim her şeyi anladın değil mi? İyi.
Hadi hazırlanın, çıkıyorsunuz.
Sen nasıl geleceksin bu kılıkla?
Ya siz hele bir Kemal'e kavuşun. Hadi.
Bu herif onlardan. Yavaşça alın.
Sen yardım et. Duymuyor musun? Çıkış güvenliğine gel benimle.
Fenalaştı. Çekilin. Fenalaştı. Çekilin.
Oturun. Otur dedim. Otur dedim. Oturun. Otur.
Kemal. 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 Ne oluyor?
Biri fenalaştı. Çocuklu olan.
Sus.
Apar topar şuradan götürün.
Sus dedim.
Müfettiş imzala, hastalarını al git.
Bir kadın hasta fenalaşmış.
Çocuklu mu?
Nereden bildin?
Nereye götürdüler?
Alt kattaki koridorda.
Vay şerefsizler. Ulan namertler. Ah.
Derviş sen misin? Kalk, kalk. Koridorun sonuna koş. Oradalar. Çabuk, çabuk.
Κατεβείτε εδώ. Τρέξτε!
Ne oluyor müfettiş?
Hastalarımı arıyorum.
Burası hastane. Diğerleri nasıl iyi olduysa seninkiler de iyi olmuştur. Al şimdi vatandaşlarını, defol git. Yoksa kalanlar da fenalaşacak.
Koş Hamit'i bul. Kemal'i aracı bıraktığı yere koştursun.
Ne?
Anladığın kadarını yap. Çabuk, çabuk koş.
Hamit.
Beyim.
Git bak şunlara ne yapıyorlar.
Beyim müfettiş bey içeride şimdi gelirler. Sakin ol.
Hamit kim?
Benim.
Kemal'i arabaya yollayacakmışsın.
Tamam. Beyim. Bak ben hastanenin arka kapısına bir tane kamyonet bıraktım. Koş o kamyonetin yanına.
Ne oluyor?
Bir kadınla çocuğu ayırdılar.
Beyim dur dur. Sakin ol beyim. Arka kapıya bıraktım. Bu taraftan koş. Bak şuradan ileride beyim. Şuradan ileride koş.
Hadi hadi hadi. Bas bas bas.
İnci! Derviş! Kamyonet.
Ne bu?
Gel.
Nereden çıktı?